Program içeriğini uzun araştırmalardan sonra birlikte hazırladığımız sevgili Serda bakalım bu sefer bize neler anlatacak. Serda, ne güzel bir yere geldik. Buraya gelirken geçtiğimiz sokakların isimlerini de çok sevdim. Türk Sokağı, Mescit Sokağı, Ankara, Türbe, Gülbaba sokakları. Peki biz neredeyiz Serda?
Gültepe'sindeyiz Saffet. Budapeşte'nin o varlıkların oturduğu yer burası, zaten görüyorsun. Bu semtteki Gülbaba Türbesi'ndeyiz. Peki Gülbaba kim? Bektaşi Dervişi Cafer Efendi. 1541 yılında Buda'nın Osmanlılar tarafından fethi sırasında şehit düşmüş Cafer Efendi, Gülbaba yani. Evliya Çelebi'nin dediğine göre 12 dilimli bir tane kavuğu varmış. Kavuğun bir kenarına bir gül takılı olurmuş Saffet hep. İşte o gül sebebiyle Gülbaba diyorlarmış Derviş Cafer Efendi'ye. Ama başka bir hikayesi daha var Gülbaba'nın. O gerçekten çok güzel bir hikaye. Avdan dönen padişah bir anda böyle baş döndürücü güllerin kokusuyla baş kalmış. Kendinden geçmiş, böyle kokunun nereden geldiğini sormuş etrafındakilere. Vezirlerden biri demiş ki Gülbaba denen bir adam var burada. Aksakallı, erdemli, nur yüzlü bir ihtiyar demiş. Bahçesinde kırmızı ve sarı güller yetiştiriyor demiş. O yüzden de bu kokular buralara kadar geliyor demiş. Denilenlerden etkilenen padişah bu yaşlı erdemli amcayı bir ziyaret edeyim demiş kulübesinde. Gitmiş, inmiş atından. Kulübede bir kahve içmiş. Adamın böyle sefil halinde görünce çok etkilenmiş. Demiş ki gel seni bizim saraya yerleştireyim demiş. Gülbaba düşünmüş, taşınmış. Ya padişahım demiş, sen bana eğer iyilik yapmak istiyorsan ben bu yaşamdan memnunum. Gel demiş buraya bir medrese yapalım, bir bina yap demiş. Böylece ilim irfan sahibi çocukları yetiştirebilirim burada demiş. Padişah da mantıklı bulmuş. Gerçekten de bir bina yapmış oraya. Ve sonra ne olmuş biliyor musun Saffet bu bina? 1868 yılında Mektebi Sultani olmuş. Sıkı dur, Cumhuriyet döneminde ne olmuş? Sarı kırmızı Galatasaray Lisesi olmuş. Güzel kokulu sarı kırmızı güller var ya, önce o güller bu lisenin sembolü olmuş. Sonra da Galatasaray Spor Kulübü'nün sembolü olmuş. 1526 yılında yapılan Budin Seferi var ya, ona da katılmış Saffet ama Kanuni'nin yanında olmasına rağmen öyle savaşmaya falan gelmemiş. Dendiğine göre kendisinde, müritlerin de elinde şeyler varmış, böyle tahta kılıçlar. O tahta kılıçlarla gelmiş çünkü amacı kan dökmek değil, gönülleri fethetmekmiş. Gerçekten de Budin alındıktan sonra yerleşmiş Budin'e Gülbaba. 10 yıl yaşamış burada ve o yıllardan bugüne nice krallar, nice rejimler görmüş bu topraklar ama belki de en sevilenlerden biri Gülbaba olmuş. Bu arkadaki sekizgen türbeye gelince bunu Budin Beylerbeyi yaptırmış Mehmet Paşa. Osmanlı'dan sonra bir süre şapel olarak kullanmışlar ama türbeyi. İlk Avrupa'yı padişah olarak gezen kim? Sultan Abdülaziz. Avrupa ziyaretinden sonra dönmüş. Demiş ki burayı tekrar türbeye döndürün. Gerçekten de yaptırmışlar. Macarların da çok sevdiği Gülbaba'nın hikayesi sonra gezmek yaşamaktır lafı. Senin felsefen nereden geliyor? Andersen, o ünlü masalcı Andersen'den geliyor. İşte o Andersen bu Gülbaba'nın hikayesinde oturmuş yeniden yazmış.